Kazananı Dirk Schiemann Nef Stadyumunda düzenlenen özel bir organizasyonda bir araya geldi. Şampiyonlar Nef Stadyumunda. Dünya son tavla şampiyonu Masayuki Mochizuki ve Marbella tavla turnuvası kazananı Dirk Schiemann, Nef Stadyumunda kulübümüzün düzenlediği özel organizasyonda buluşurken televizyonumuzla da duygularını paylaştı.
Well, um, my opponent is a best player, um, so it's gonna be very hard, but I do my best.
Rakibim çok güçlü birisi ve karşılaşmalar zorlu geçecek. Ancak ben elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Uh, let's see what happens.
İlk kez bir stadyumda tavla oynuyorum.
Yeah, it's impressive. It's huge, and the first time for me to play backgammon in the stadium.
Bu benim için de çok özel bir an. Burada olduğumdan dolayı çok mutluyum.
That's very nice.
Will be super tough. I'm playing against the best player in the world for more than ten years now.
Zorlu bir rakibe karşı mücadele edeceğim. Ayrıca Masayuki dünyanın tavla oyununda son on yılındaki en iyi oyuncusu.
So, but as he said, I also will try my best. But uh, it's gonna be super tough, and I'm really excited and looking forward to it.
Elimden gelenin en iyisini ortaya koyacağım.
İki şampiyona İstanbul Tavla Derneği Başkanı Fuat Erdağ ve Türkiye Tavla Şampiyonu Ali Çetin Belene de eşlik etti.
İstanbul Tavla Derneği Başkanı olarak e, Galaxy ile ortak bir organizasyon gerçekleştirip U B C finalini İstanbul'a taşıdık. Hem ülkemizin tanıtımına katkıda bulunmak için hem ileride yapacağımız tavla faaliyetlerinde yabancı oyuncuların dikkatini çekmek için. E, tabii Galatasaray Spor Kulübü Polat abimizin, Polat Bengiserp'in e, vasıtasıyla bize çok katkı sağladı. Stadı açtı. Dünyada ilk defa böyle bir organizasyon yapılıyor. Dünyanın en önemli finali e, stadyumda bir gösteri maçıyla başlıyor. Üç gün boyunca bu oyuncular e, maç yapmaya devam edecekler. E, umarım e, tavla bir federasyon olma yolunda hızlı bir şekilde devam eder.
Bizim için çok büyük mutluluk. E, tavla severlerin rüyasıdır bu finalde oynamak. E, karşıdaki Moşi üç senedir yenilmiyor. E, dünyanın da en iyisi olarak kabul ediliyor. E, bizim için büyük mutluluk bu büyük oyuncuları ağırlamak. E, bakalım bu sefer e, Moshi'nin yenilmesini bekliyoruz. Rakibi çok dişli. Almanların en güçlü oyuncusu bence. Heyecanla bekliyoruz. üç gün e, yaklaşık on maç yapacaklar yanılmıyorsam. E, bu arada tavlada kazanmak önemli ama bu maçlarda e, bilgisayar kayıtlı e, maçların hata oranlarına da bakılıyor. Oradan da puan alıyorlar. Dolayısıyla sadece kazanmak yetmiyor bu maçlarda. İyi de oynamak lazım. E, bakalım göreceğiz. Yani büyük bir çekişme olacak. Heyecanla bekliyoruz.
Öte yandan stadyumumuzda tavlanın Danimarkalı büyük ustalarından biri Mark Olsen de bulundu. Bir dönem profesyonel olarak da futbol oynayan otuz beş yaşındaki isim televizyonumuza özel açıklamalar yaptı.
Well, this is uh, the final of the Grandmaster World Championship called Ultimate Backgammon Championship, or Tavla as you call it here in Turkey.
Gerçekleşecek turnuva büyük usta olabilmenin son aşaması olacak. Biliyorsunuz tavlada Türkiye'de çok bilinen bir spor.
And uh, it's basically the two best players in the world.
Temel olarak burada dünyanın en iyi isimleri bulunuyor. Nef Stadyumunda bir araya gelebilmek bizim için de çok özel bir yer teşkil etti.
Uh, now we're doing this promotional event here at this uh, beautiful, amazing stadium.
Önümüzdeki üç gün boyunca tavla büyük ustası olabilmek için mücadele edecek isimler burada yer alıyor.
And uh, for the next three days, they're gonna be playing backgammon against each other. And let's see who